Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Amazing oynuyoruz. 100. bölüme geleceğiz bu bölümde arkadaşlar. Uzun zamandır da video gelmiyordu. Şimdi de geldi işte video. Hem dersler vardı işte. Öyle. Arkadaşlar şu anda buldum. Evet arkadaşlar, oynuyoruz şu anda. Evet arkadaşlar, reklam çıkmıştı. Onu hemen geçtim. Şu anda arkadaşlar nasıl geçeceğiz şimdi? Arkadaşlar bu arada siz de videoyu durdurup abone olmayı unutmayın. Uzun zamandır video gelmiyordu. Videolar gelmeye başlayacak artık.
Arkadaşlar bu arada bir dahaki videomuz da kardeşim de olacak yanımda. Gelirse yani. Arkadaşlar bir türlü geçemedim ya. Ben buraya geçtiğimde geri geleceğim. Evet arkadaşlar, sonunda başarabildim. Yine reklam çıktı. Evet arkadaşlar, bu bölümde 100 yapacaktık. Arkadaşlar 100 yapamayız, belki de 80 yapabiliriz. Evet arkadaşlar, şu anda bu bölümü de bitirdik. Yine reklam. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümdeyiz. 64'teyiz yani. Arkadaşlar bu oyun internetsiz Amazing diye bir oyun. Söylemiştim videonun başında. İndirebilirsiniz. Güzel bir oyun aslında. Yine mi reklam? Evet arkadaşlar, şu anda bir sonraki bölümdeyiz. Arkadaşlar şu anda sonlara geldik ve bitirdik arkadaşlar. Aa, bu sefer reklam çıkmadı. Çok iyi. Neyse, bu da basitmiş aslında da. Yine mi reklam? Arkadaşlar bir sonraki bölümdeyiz. Bunu 70'te bitirelim çünkü video çok uzun olacak. Evet arkadaşlar, şu anda bitti. 70'e gelince bırakacağım çünkü çok uzun sürüyor. İkinci bölümünü istiyorsanız like atın, abone olun, bir de yorumlara ikinci bölüm gelsin yazın arkadaşlar. O zaman ben de ikinci bölümü çekeyim.
Evet arkadaşlar, son bölümümüz şu anda. Bir sonraki videoda 100'e gelebiliriz. Evet. 100'e geleceğiz 80'den. Pardon, 70'ten. O videoya da yani gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun demiştim zaten. Arkadaşlar, kardeşimin yeni kanalı vardı. Ama o da çok video çekmiyor. Ve bu da bitti. Evet arkadaşlar, son bölümümüz. Bunu da yapalım. Videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar. Videonun sonuna gelelim. Hoşçakalın. Bay bay. Abone olup like atın. Ve ikinci bölümün gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın.